Evet, ilk başta bilgisayar kasamıza enerji verdik. Kasamız böyle. Toplu bir kasa. Herhangi bir tepki vermedi. Bu nedenle güç kaynağını şüphelendik. Güç kaynağının kablosunu çıkarttım ve test cihazımıza bağlayacağım. Test cihazına bağladım ve iki yüz yirmiyi kasamıza bağlıyorum. Bağladım. Şimdi açıyorum. Açtık. Bu şekilde sadece artı beş volt ışığımız yanıyor. Yeni bir güç kaynağı takıp kasamızın çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz.